Evet arkadaşlar, bugün roket kameramanı deniyoruz. Bakalım nasıl bir ünitmiş, neyin nesiymiş. Buna bakacağız. Durun arkadaşlar, yanlış yere mi koymuşum ben? Bir başlatalım bakalım. Hı, arkadaşlar doğru yere koymuşum. Arkadaşlar roket kameraman güzel bir ünite benziyor. Daha hiç birazcık test ettim. Hani bu map'i geçebilecek kadar mı bilmiyorum ama. Ben kullandığımda kaybetmiştim. Şimdi bir koymak için şunu bir şey yapmamız lazım. Nasıl yapıyorduk ya? Bunu siliyorduk bir şekilde. Nasıl yapacak? Değişik bir şekilde yaptım. Şimdi birazcık bekleme vakti. Açalım şuradan otomuzu. Oğlum göm indiriyor. Arkadaşlar bu arada video 7 dakika 8 dakika olabilir. O yüzden ilk bölümde izlemeyi unutmayın. Bir tane de Legoland Skibidi Toilet diye bir tane bölüm atmıştım. O bölüme de gitmenizi öneririm. Çok güzel bir bölüm. Bugün yakın bir zamanda onun ikisi gelecek. Daha planlıyorum senaryosunu. Yarın veya bundan sonraki gün gelecek, merak etmeyin. Ağustos'un ne zamana geleceği belli değil ama. Birkaç sızıntısını toplulukta atacağım. Çok değişik, güçlü bir şey olacak, yeni gelecek. Şey mesela gemiler falan gelecek. Böyle bir ipucu vereyim, sızıntı. <clears throat> Fazla da bir sızıntı vermeyeyim. O kadar diyorum ben size sızıntı olarak. Fazla sızıntı verirsem zaten bölüm ortaya çıkar. Bölümün tamamen ortaya çıkmaması için fazla bir sızıntı olmayacak benden bu videoda. Yani ama topluluktan bugün yakın bir zamanda sızıntı gelir. Akşama doğru video gelir diye umuyorum. Teknik bir hata çıkmazsa. Teknik bir hata çıkmazsa sorun olmaz. Ama çıkarsa işler karışabilir. O yüzden çıkmamasını umuyorum. İnşallah çıkmaz teknik bir hata, sorun. Teknik hata veya bir sorun çıkarsa zaten sıkıntı olur. Videoyu atamam. Videoyu atamazsam daha da sıkıntı. Daha da büyük sıkıntı. Şimdi bir roket RPG mi deneyelim bence, roket atarlıyı. Koyabilirsek tabi. Ya da TV'yi koyalım. Roket atarı neyse. Adamlar gidiyor, yapabileceğim bir şey yok.
Arkadaşlar koyayım mı bundan sence? Koymayayım mı? Yazın hemen yorumlara. Yazın yazın yazın. Koyayım mı koymayayım mı? Koyayım mı koymayayım mı? Hop, hepinizi kandırdım. Roket adamı koyacaktım test etmek için. Gayet güzel bir elemana benziyor bizim roketçi. Güzel de bir hasarı var. Ve gayet iyi, güzel bir adam yani. Bir kameraman ne adamı ya. Güzel, güçlü bir kameraman. <clears throat> Yani gayet güçlü, kaslı. Değişik bir adam. TV zaten artık yavaş yavaş çökmeye başladı bu oyunda. Bir aralar çok işe yarıyor ama bir map'te. Bu map'te o kadar çok işe yaramıyor. Neden öyle ben de bilmiyorum. Bakın roketçi acayip güçlü. Bam. Tek atıyor. Neredeyse tek atıyor. Atar, tek de atar yakın bir zamanda. Ama patlamadan benim bir şeyler yapmam lazım. <clears throat> Yoksa yakın bir zamanda patlatacaklar beni. Biraz daha bakmazsam patlayacağız. <clears throat> Tamam, orası basit basit. Şunlar birazcık canımızı açacaklar. Oo, ah, ah. Çok pis geçirdiler bize. Çok kötü oldu bu. Ha, tamam tamam. Çok güzel olacak. Tüm her şey çok mükemmeliz olacak artık. Evet, gayet mükemmeliz ilerliyoruz. Bir ara bunu da göstereceğim videolarda. Şu anlık daha kullanmıyorum. Onun için ayrı güzel bir video var. Yapacağım. Seri video atmaya çalışıyorum işim olmadığı sürece. O videoda neden yorumları açamadım zaten bilmiyorum. Skibidi Lego'da, Lego 1'de, bölüm 1'de. Konuşabildiğim kadar İngilizce konuşmaya çalıştım. İngilizcem çok kötü çünkü ben 4. sınıfa gidecek küçük bir çocuğum da. Yani çok büyük bir çocuk olmadan bile İngilizcem çok iyi yok. Böyle bu taktikle geçmeye çalışalım. Ama boss'tan video şansına bir şey çıkacak mı?
Öbür videoda roket çıkmıştı boss'tan. Ve o videoyu da izlemeyi unutmayın. O video da çok güzeldi. Ha, bitiyor bakın, az kaldı bitmesine. Son wave'deyiz. <clears throat> Bakın TV man'ler öyle vuruyor ki tek atıyorlar küçüklere. Bakın zırh bu benim dediğim eleman. Çok güçlü bir şey. Ama birazdan roket kameraman buna güç taslayamayacak roket kameramana karşı. Nasıl da geçirecek şimdi roket kameraman ona. Hazırlığını yaptı. İlerliyor. Dur, o buraya. Evet arkadaşlar, geliyor artık zırh. Tuvalet son duanı et zırhlı tuvalet. İşini bitirecek senin. Bitirebilirse. Bitiremeyebilir. Bitiremeyecek sanırım. Mesela yedik. Allah. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Ben buna neden bu kadar çok güvendim? Gel buraya kalkanlıya için özel bir video çekemeyeceğim. Bizi kurtardı kalkanlı. Demek ki Epic her zaman Rare'den daha güçlü oluyor. Her zaman bir şey fark edilmiyor. Evet, videonun şerefine bir şey çıkmadı buradan. Öyle. %6'lık demir plakadan çıkabilirdi. Yani böyle güzel bir ünit roket kameramanda. Birazcık zorlansak da onu kullanırken ben 15 seviye oldum. Trade yapabiliyorum artık insanlarla. Bakın sizle beraber bir tane açalım mı? Bence açalım seyircilerimle beraber. Geldik buraya. Böyle değil de böyle açalım. Bakalım bunlar çıktı. Bir tane de böyle açalım. En kötüsü çıkar zaten. Muhtemelen evet. En kötüsü çıkmış. Bu arada arkadaşlar şurada bir tane ünit vardı. Nerede? Bunu deneriz bir ara. Nasıl bir ünit olduğunu. Değişik bir ünit. Çünkü arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.